Tekrardan selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Harekete kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kaldık? Sürat, hız, ortalama hız, ortalama sürat gibi kavramları öğreneceğiz. Yani bir önceki derste öğrendiğimiz alınan yol ve yer değiştirmeyi kullanarak şimdi de sürat ve hızı hesaplayacağız. Bütün içeriklerin açıklama kısmında ücretsiz PDF olduğunu biliyorsun. Abone olarak destek olursan çok sevinirim. Hazırsan dersimize başlayalım. Sürat, öncelikle tanımını öğrenelim. Birim zamanda alınan yola sürat denir. Ama birim zamanda alınan yol. Yani alınan yolu zamana böleceksin ki birim zaman, bir saniye yani bir saniyede alınan yola sürat diyoruz. Sürat skaler bir kavram, yani yönü yok. Yönü olmadığı için sadece V ile gösteriliyor ve SI'da yani uluslararası birim sisteminde birimi metre bölü saniye. Çünkü SI'da yolun uzunluğun birimi metre, zamanın birimi saniye, o yüzden metre bölü saniye olarak birimlendiriliyor. Eğer sabit süratle hareket ediyorsan x eşittir vt bağıntısını kullanabiliyorsun. Mesela ben sana diyorum ki senin aracının sürati hep sabit. Saatte 60 kilometre bölü hızla gidiyorsun. 2 saatte ne kadar gidersin? Sen diyorsun hocam 120. 5 saatte ne kadar gidersin diyorsun hocam ben 300 kilometre giderim. Çünkü aslında sen ne yapıyorsun? Süratle süreyi çarpıyorsun. Yani 60 ile gidiyorum. 5 saatte ne yaparım? 300 kilometre yol giderim diyebiliyorsun. Anlık sürat nedir? Ya adı üzerinde zaten anlık, bir hareketlinin o anda sahip olduğu süratine anlık sürat deniyor. Mesela sen arabayla gidiyorsun. Arabaların ekranındaki o gösterge var ya, o gösterge sürat göstergesidir. Hız göstergesi değildir. Bak bu önemli. Şimdi arabayla giderken gaza basıyorsun. Anlık olarak hızın 150 oluyor. Ama sonrasında tekrar 120'ye iniyorsun. Dolayısıyla o andaki ibre neyi gösteriyorsa oradaki sürate biz anlık sürat diyoruz. Sürat olduğu için yine skalerdir. Yine V ile gösterilir. Yine SI'daki birimi metre bölü saniyedir. Şimdi geldik ortalama sürat. Diyor ki bir hareketlinin aldığı toplam yolun geçen toplam zamana oranına ortalama sürat deniyor. Yani bütün yolu toplayacaksın. Toplam yol, bütün süreyi de toplayacaksın. Toplam süre, al sana ortalama sürat. Mesela sen İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorsun, yaklaşık olarak 400 kilometre. Şimdi sen 400 kilometre yol gittin, tamam mı? Yani tabii ki gittiğin yol her zaman böyle dümdüz değildi. Sen ne yaptın? Buradan başladın, böyle gittin, öyle gittin falan filan, en sonunda buraya geldin diyelim. Ya da işte buradan buraya geldin, fark etmez. 400 kilometre yol aldın mı? Aldın. Peki sen kaç saatte gittin? Ya ben diyelim 5 saatte gittim. Ya kardeşim bu 5 saatin içerisinde sen hiç mola vermedin mi? Verdim. Yani yarım saat bir yerde durdum, yarım saat bir yerde durdum. Aslında ben 4 saatte gittim de bir saatte de dinlendim, çay içtim, yemek yedim.
Önemli değil diyor. Sonuçta sen ilk konumdan son konuma giderken ne kadar süre geçti? 5 saat. O zaman toplam yolun 400, toplam sürede 5 olduğu için 400 bölü 5'ten senin ortalama süratin 40 kilometre bölü saat diyorsun. Olay bitiyor. Yani bütün yolu bütün süreye bölerek buluyorsun. Şimdi harita üzerinde gösterilen K şehrinden L şehrine 2 saatte giden otobüs otogarda 10 dakika mola verdikten sonra M şehrine doğru harekete geçerek 170 dakikada da M'ye ulaşıyor. Bana diyor ki ortalama sürati kaç kilometre bölü saat olur? Sonuçta ben K'dan L'ye gittim. L'de mola verdim. Önemli değil kardeşim. L'den de M'ye gittim mi gittin. Toplam ne kadar yol gittin? Bana onu söyle. Yani adam diyor ki uzatma kardeş diyor. Ne kadar gittin? 120, 240 daha 360 kilometre yol gittim kardeş. Tamam. Ne kadar saatte gittin? Ya ben burada mola verdim. Oğlum uzatma diyor sana. Sen ne kadar sürdü? 2 saat. Evet. Burada da 170 dakika, 10 dakika, 180 dakika. Ben biliyorum ki dakikayı 60'a bölerek saate bulurum. Dolayısıyla 18 bölü 6'dan aslında burası da 3 saatmiş. 2 saatte burada var 5 saat. Dolayısıyla toplam süre 5 saat. 360'ı 5'e böldüğünde de ne bulursun? 72 kilometre bölü saat senin ortalama süratin olarak bulunur. 10. soru yeşil dalga ile ilgili çok tatlı bir soru. Yeşil dalga sistemi belirtilen ortalama sürat değerini tutturan araçların yol üzerindeki trafik ışıklarının yeşil yanmasını sağlar. Yeşil dalga sürat sınırı 60 kilometre olan bir yolda. Bu ne demek biliyor musun? Senin ortalama süratin 60 olursa ışıklar sana hep yeşil yanacak. Sen de hiç beklemeden yoluna devam edeceksin. Eğer sen dersen ki ya kardeş benim acelem var, ben gaza basacağım, 80 ile gideceğim dersen tak kırmızı ışık seni yakalıyor. Ya da ben 60'la değil de 50 ile gideceğim, çok yavaş gideceğim dersen yine tak seni kırmızı ışık yakalıyor. Bu arada sürekli 60'la gitmek zorunda değilsin. 60'ın azıcık üstüne ya da 60'ın az altına indiğin dakikalar olabilir. Ortalaması 60 olmak gerekiyor. Yani 65 ile gittiğin, 55 ile gittiğin zamanlar olabiliyor. Ortalama 60 olursa ışıklar yeşil. K doğrultusundan 80 ile geçen araç L doğrultusuna 3 dakikada, L doğrultusundan sonra da 50 ile giderek 6 dakikada M'ye ulaşıyor. Buna göre bu araç için ışıklar hangi renk yanacak? Yakalanacak mı, yakalanmayacak mı? Öncelikle buranın 3 dakika sürdüğünü, buranın 6 dakika sürdüğünü biliyorum ve buradan geçerken de süratinin 50 kilometre bölü saat olacağını söyledi. Şimdi ortalama sürati bulmak için alınan toplam yolu, tabi toplam yazalım şöyle, geçen toplam zamana bölmem gerekiyor. Şimdi bana burada dakika vermiş ama benim bunları saate çevirmem lazım. Çünkü ortalama hızın 60 kilometre bölü saat. Yani burada dakika diye bir şey yok. Ben biliyorum ki 60 dakika 1 saat yapıyor.
O zaman burası 3 dakika. 3 dakika kaç saat yapar dediğimde buradan 60 çarpı t eşittir 1 kere 3'ten 3 yapıyor. Ve her tarafı 60'a bölerek t'nin 3 bölü 60 yani 1 bölü 20 saat olduğunu buluyorum. Geldim buraya. Burada da 6 dakika gitmiş. Hemen geliyorum. İşte 3 dakikanın 2 katı. Sonuçta bu 1 bölü 20 ise o da bunun 2 katı. 1 bölü 20 artı 1 bölü 20 yani 2 bölü 20. 2 bölü 20'ye de ben 1 bölü 10 yazabilirim. Yani bunu hesaplamaya gerek görmedim. Bu da 1 bölü 10 saat. Ve burasının da 1 bölü 20 saat olduğunu da zaten buldum. Şimdi peki toplam ne kadar yol gittik? Şimdi sabit süratli harekette x eşittir vt'yi kullanabiliriz dedik değil mi? Dolayısıyla bu 80 ile gidiyor ve 1 bölü 20 saat gidiyor. Yani buraya 80, buraya da 1 bölü 20 yazdığında bunlar gider ve 4 kilometre yol gittiğini görürsün. Yani burası 4 kilometre. Buraya geldiğimde 50 ile süreyi çarpacağım. Yani 1 bölü 10'u bak sıfırlar gitti 5. Yani burada da 5 kilometre yol gitmişim. Bunu da buldum. O zaman toplam yolu artık ben biliyorum. 5, 4 daha toplam 9 kilometre yol var. Toplam süre. Şimdi bu 1 bölü 20. Bu da 1 bölü 10. O zaman ben şurada 1 bölü 20 artı 1 bölü 10 toplayacağım. Buraya 2, buraya 1. Dolayısıyla 3 bölü 20 olduğunu görüyorum. Geleceğim buraya 3 bölü 20 saat yazacağım. Bunu ters çeviriyoruz. Yani yukarısı 9 bölü 1, aşağısı 3 bölü 20 iken 20 bölü 3. 3 ile 9 sadeleşti. Burada 3 kaldı. 3 kere 20 60'ı verdi. Yani tam 60. 60 kilometre bölü saat çıktı. Dolayısıyla bizim yeşil dalga sistemimize uyduğumuz için bize yanacak ışık yeşil olacak canlarım. Şöyle yeşil ışık yanar, beklemeden yolumuza devam ederiz. Şimdi geldik hız kavramına. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Arkadaşlar sesim biraz çatallanıyor, kusura bakmayın. Bugün çok fazla video çektim. Şimdi birim zamandaki yer değiştirme, yani hızı bulman için bir kere hız vektörel bir büyüklük. O yüzden de üzerine ok yapıyoruz. Ne yapacağız? Yer değiştirmeyi geçen zamana böleceğiz. Alınan yolu zamana böldüğümüzde sürati buluyorduk. Yer değiştirmeyi zamana böldüğümüzde de hızı buluyoruz. Yer değiştirmenin birimi metre, zamanın birimi de saniye. O zaman SI'daki birimi metre bölü saniye oluyor. Burada bir hatırlatmamız var. Diyor ki bir vektörel ve bir skaler niceliğin birimleri aynı olabilir. Nasıl oluyor? Mesela alınan yol nedir? Skalerdir. Birimi nedir? Metre. Yer değiştirme nedir? Vektörel. Birimi ne? Yine metre. Aynı şekilde mesela sürat skalerdir. Birimi metre bölü saniye. Hız vektörel, dolayısıyla onun da birimi metre bölü saniye. Yani skaler ve vektörel niceliklerin birimleri aynı olabiliyor.
Geldik anlık hız kavramına. Bir hareketlinin o an sahip olduğu hıza anlık hız denir. Ya adı üzerinde zaten. O andaki hız. Dolayısıyla anlık hız, hız olduğu için bu da vektörel. Bunun da yine V ile gösterildiğini, biriminin de metre bölü saniye olduğunu bileceğiz. Geldik ortalama hız kavramına bak. Bu önemli. Buradan soru geliyor. Bir hareketlinin yer değiştirmesinin toplam süreye oranı ortalama hız olarak biliniyor. Ortalama hız vektöreldir çünkü hız diyorsun. Dolayısıyla VORT üzerine ok yapıyorsun. Birimi de metre bölü saniye. Peki ben ortalama hızı nasıl hesaplayacağım? Yer değiştirme vektörünü bulacaksın ve geçen toplam zamana böleceksin. Yani zamana değil de toplam zamana böldüğünde ortalama hızı bulmuş oluyorsun. Mesela A noktasından B noktasına, sonra B noktasından da C'ye gidiyorsun. Adam sana diyor ki ortalama hızın kaçtır? E kardeşim A'dan B'ye, B'den C'ye de gitsem sonuçta ilk konum burası değil mi? Son konum da burası değil mi? Yani yer değiştirme dediğimiz şey buradan buraya doğru çizilen vektör değil mi? Evet. Ben ortalama hızı bulacaksam ne yapacağım? Ortalama hızı bulmak için yer değiştirme vektörünü geçen zamana böleceğim ama toplam zaman. Yani tek dikkat etmen gereken bu. Şimdi bana diyor ki A'dan B 50 kilometre, yani şurası 50 kilometre. Şurası da diyor 120 kilometre. Şura nedir? Arkadaşlar bu özel bir üçgendir. Tabi geometri bilgisiyle ilgili bir şey ama 5, 12, 13 diye bir özel üçgen var. Yani 5'in bura 12, o zaman burada hipotenüs de 13 oluyor. Bunun 10 katı, bunun 10 katı, o zaman bunun 10 katı da özel bir üçgen. Ha bunu bilmiyorsak 50'nin karesi ve 120'nin karesi eşittir delta x'in karesi diyerek aynı sonuca ulaşırsınız. Burası 130 kilometre olur. Geleceksin buraya 130 yazacaksın. Geçen toplam süre. Şimdi diyor ki A noktasından C noktasına geliş süresi 10 saat olduğuna göre. Yani bunu da 10'a bölüyorsun. Bunlar da gitti. Demek ki 13 kilometre bölü saatlik ortalama hızım var diyorsun. Mila evinden çıkarak sırasıyla 20 kök 2 metre güneydoğu yönüne, sonra 20 metre kuzey yönüne, sonra 20 metre batı yönünde hareket ediyor. Şimdi canlar öncelikle güneydoğu ne demekti? Güney ve doğunun tam ortası, yani tam şuradan gittiğinde biz buna güneydoğu diyoruz. Ve güneydoğu yönüne 20 kök 2 gitmek, yani buranın 20 kök 2 olması demek aslında bunun 20 metre güneye ve 20 metrede doğuya gitmesi anlamına geliyor. Çünkü 20, 20, 20 kök 2'yi verir. Yani ben aslında şöyle yazabilirim. Yani Mila 20 kök 2 güneydoğuya gitti ya, aslında 20 metre güneye 20 metrede doğuya gitti diyebilirim. Aynı şey, hiçbir farkı yok.
Diyor ki sonra 20 metre kuzey yönünde gitti. Kuzey burası. O zaman buraya 20'yi yazdık. Ve sonra 20 metre batı yönünde gitti. Batı da burası. Buraya da yazdık. Bak bunlar gitti, bunlar gitti. O yüzden Milan'ın yer değiştirmesi 0. Dolayısıyla 14 saniye sürdü diyor. Ortalama hızını bul diyor. Kardeşim ortalama hız yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme 0. Dolayısıyla 0'ı geçen zamana bölüyorum. Sonuç yine 0 çıkıyor. Buradan da yapsan aynısıydı. Yani 20 kök gibi öyle gittin. Sonra 20 kuzeye gidecektin. Sonra da 20 batıya gidecektin ve başladığın yere geri gelecektin. Başladığın yere geri geliyorsan yer değiştirme 0 oluyor. O yüzden ortalama hız 0 oluyor. Ama deseydi ki ya kardeşim alınan yol nedir? O zaman bütün yolları toplarsın. Yani kuzeye de gitti topla, güneye de gitti topla, doğu topla, hepsini topla. Geçen süreye de böl. Burada önemli bir notumuz var. Arabalardaki gösterge panelinde hız değil sürat göstergesi vardır. Çünkü araba yer değiştirmeye göre sana bunu göstermiyor. Tekerin dönmesi yani alınan yola göre bir değer gösteriyor. O yüzden orası sürat. Doğrusal bir yol boyunca sürekli ileri giden aracın ortalama sürati ve ortalama hızlarının büyüklükleri aynı. Çünkü doğrusal yolda gidiyorsun ve sürekli ileri. Mesela buradan buraya doğru gidiyorsun. Kardeşim mesela diyelim burası ne kadar olsun? İşte 100 metre. Tamam. Kaç saniyede gittin diyelim 5 saniyede. Ben sana ortalama hızını sorsam ne diyeceksin? Ya hocam yer değiştirme işte buradan buraya yani 100. Dolayısıyla geçen sürede 5, 100 bölü 5'ten 20 diyeceksin. Peki ben sana sürati sorsam, hocam sürat alınan yol, düz gittiği için o da 100. Dolayısıyla 5'e böl o da 20. Demek ki bir aracın ortalama hızı ve ortalama sürati birbirine eşitse düz gitmiştir. Doğrusal bir yolda geri bile dönmeden dümdüz gittiğinde böyle bir şey mümkündür. Eğer eğrisel bir yörüngede hareket ederse aracın ortalama sürati daima ortalama hızından büyüktür. Çünkü eğrisel bir yolda gittiği zaman ne olur canlarım? Buradan buraya gitti değil mi? Dolayısıyla buradan buraya çizdiğimiz yer değiştirme vektörü mü büyük? Yoksa alınan yol dediğimiz şurası mı büyük? Tabii ki de alınan yol büyük. Dolayısıyla geçen süreye de diyelim t dedim. Yani alınan yolu zamana böleceğiz yani t'ye. Bir tanesinde de yer değiştirmeyi t'ye böleceğiz. T'ler aynı. Yani ikisi de aynı süre ele. Alınan yol yer değiştirmeden büyük olduğu için işte her zaman sürat hızdan değer olarak büyük oluyor. Ama eğrisel bir yoldaysan yani hızın süratten büyük olma gibi bir ihtimali hiçbir zaman yok. Çünkü yer değiştirme alınan yoldan hiçbir zaman büyük olamıyor. Sebebi bu.
Şimdi Burçin ilk defa gideceği bir adresi telefonundaki haritalar kısmına girerek adres tarifi alıyor ve iki tane rota çiziyor. Birinci alternatif yolun uzunluğu 2'den fazla fakat trafik yoğunluğundan dolayı 1'deki yolun 2'deki yola göre daha kısa süreceğini de biliyoruz. Yani buna T1 diyelim, buna T2 diyelim. Bir kısa sürüyormuş şöyle ve yol olarak da bir uzunmuş. Yani bunun yoluna x1, bunun yoluna x2 dersem yol olarak x1 x2'den büyükmüş. Şimdi diyor ki iki alternatif yoldan da ayrı ayrı gittiğinde ortalama süratlerini kıyaslayınız. Şimdi ortalama sürati bulmak için ne yapıyorum? Toplam yolu toplam zamana bölüyorum değil mi? Toplam zamana bölüyorum. Şimdi birinci yoldan gittiğimde benim süratim V1 olsun. Benim toplam yolum ne? X1. O zaman ben x1'i geçen süreye böleceğim. İkinci yolu kullandığımda ise x2'yi geçen süreye böleceğim. Şimdi soru bana diyor ki x1 büyük. Yani şu arkadaş büyük diyor. Şu arkadaş küçük diyor. Süre olarak da diyor T1 küçük. Yani şu küçük, şu büyük. Bir bakıyorsun burada bu büyük, bu küçük. O zaman bu iyice büyüyor. Mesela kafadan atıyorum buna 100 de, buna ne de 50 de. Küçük değer. Tamam ama bunun süresi küçük. Mesela buna 5 de süre olarak, buna da süre olarak 10 de. 100 bölü 5 20. 50 bölü 10 5. Gördün mü? Yani V1 sürat olarak kesinlikle V2'den büyük. Çünkü sen diyorsun ki adam daha uzun yolu daha kısa sürede gidiyor. Hani Sergen Yalçın diyor ki
Konuşmanızda
Arkadaşlar, siz beni dinlemiyor musunuz?
dinliyoruz. Onu söylemiyorum hocam. Ya
Adam konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya.
Dolayısıyla burada da adam uzun yolu kısa sürede gidiyor. Tabii ki de sürati büyük. Şimdi iki alternatif yoldan ayrı ayrı gittiğinde ortalama hızlarını kıyaslayınız diyor. Ortalama hıza gelince de tabii yer değiştirme bölü zaman yapmamız lazım. Yer değiştirme, araç buradan buraya gittiği için hangi yolu kullanırsa kullansın yer değiştirme bu. Yani yer değiştirmeleri aynı. Dolayısıyla birincisi için ortalama hızı bulurken delta x'i T1'e böleceğim. İkincisi için ortalama hızı bulurken yine delta x'i T2'ye böleceğim. Delta x'ler aynı. Mesela kafadan atıyorum buna diyelim 40 mı yazdın? Buna da 40 yazacaksın. Aynı. Dolayısıyla süre T1 diyor küçük. Mesela buna 5 yaz, buna 10 yaz. Ne oldu? 40 bölü 5'ten 8 çıktı. 40 bölü 10'dan 4 çıktı. Yani daha anlaşılır olsun diye uğraşıyorum. Dolayısıyla bu daha büyük. Yani ortalama hız olarak da V1 yine V2'den daha büyük canlarım. Şimdi K noktasından harekete başlayan araç şekildeki yörüngeyi izleyerek N noktasına ulaşıyor. O merkezi döner kavşağın yarıçapı 10 metre, KL 70 metre, MN 50 metre. K noktasından N noktasına geliş süresi 5 saniye olduğuna göre ortalama sürat. Yani alınan toplam yolu geçen toplam zamana böl diyor.
Şimdi K'dan L'ye yürüdün mü? Yürüdün. Ne kadar? Adam sana 70 diyor. O zaman burada bir 70'im var temiz. Sonrasında burada bir ne var? Çemberin 4'te 1'i var. Şimdi bir çemberin çevresi ne demekti canlarım? 2 çarpı pi çarpı r. Yani bu çemberin çevresi 2 çarpı 3 çarpı 10'dan 2 kere 3 6 6 10 60. 60 metre tüm çember. Ama ben çemberin sadece şurası yani 4'te 1'i. Dolayısıyla 60'ı 4'e böl, burası 15 metre yapar. Yani burada da 15 metre yürüdü mü? Yürüdü. M'den N'ye gelirken de 50 metre yürüdü mü? Evet. O zaman toplam 70, 50 daha 120, 15 daha 135. 135 metre yürüdüm. Geçen süre ise sadece 5 saniye. O zaman 135'i 5'e bölüyorsun ve süreyi buluyorsun. Şimdi 135'in 2 katı ne yapar? 270. 270'i 10'a böl 27. Yani aynı sonuç. O zaman 27 metre bölü saniye. Ortalama hızının büyüklüğünü hesaplayınız. Bu sefer de yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirme ilk konum, son konum canlarım. Dolayısıyla buradan buraya çizilen vektörün uzunluğunu bulmam lazım. Dikkat ederseniz burada bir üçgen var. Üçgenin kenarlarını şöyle belirgin hale getirmek istiyorum. Bak buradan buraya bir kenarı, buradan buraya da bir kenarı. Şimdi bir kenarı 50, diğer kenarı ne? Buradan buraya. Yani burası 70 tabii. Şuradan şuraya da 10 var, 80. Bak dikkat ettin mi? Şurası 80. Şurası 50 değil bu arada. Buradan buraya kadar 50 var. Şuraya kadar 50 var. Bir de şurada 10 var. Yani 60. O zaman şu kenar 60 oldu mu canlarım? Oldu. Yani O noktasına kadar olan kısım 60. Peki burası 70'ti. 10 da çemberden geldi. Yani burada 70 mi? Evet. Yani K bura, N de bura. Yer değiştirme vektörü dediğimiz vektör de işte buradan bura. Şimdi bu bir özel üçgen. Yani 3, 4, 5 üçgeninin kaç katı? 20 katı. 3'ün 20 katı 60, 4'ün 20 katı 80, 5'in 20 katı 100 olur burası. Eğer bunu bilmiyorsanız 60'ın karesi ve 80'in karesi eşittir x kare diyeceksiniz. Pisagor bağıntısından 100'ü bulacaksınız. O zaman ortalama hız yer değiştirme bölü zaman yapacağım. Yer değiştirme yerine 100 metre. Geçen zaman 5 saniye. 100 bölü 5'ten de 20 metre bölü saniye diyeceğim. Cevabı alacağım. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Süratin alınan yol, hızın ise yer değiştirmeye hesaplandığını unutmamalısın. Gerçekten bu önemli. Sürati biz neden skaler diyoruz? Çünkü alınan yolu zamana bölüyoruz. Bu arkadaş skaler olduğu için bu arkadaş da skaler. Yani bunun yönü olmadığı için bunun da yönü yok. Ama hızı bulurken yer değiştirme bölü zaman diyoruz. Yani bu vektörel olduğu için bu da vektörel. Buna dikkat. Dikkat diyor. Bir skaler ile bir başka skaler çarpılırsa sonuç yine skaler olur. Mesela burada bu ikisini çarptığın zaman neyi bulursun? Alınan yol. Şimdi bu skaler. Süratin yönü yok. Zamanın da yönü yok. Bu da skaler. Skaler ve skalerin çarpımı bana yine skaleri veriyor. Ama bir vektörel ile bir skaler çarpılırsa sonuç vektörel olur. Yani bu sefer de bununla bunu çarpıp bunu bulacağız. Şimdi burada ne? Hız var. Hız vektörel. Zaman ne? Skaler. Vektörel ve skalerin çarpımı yer değiştirme, yani yine vektöreli veriyor.
Ve geldik 15. soruya. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Sesim de solumda çıkmamaya başladı. Hani benim tabirimle diyorum ya, masada kalacağız diye. Gerçekten masada kalacağız ama çok az kaldı, sabredelim. Aşağıda bir aracın 4 farklı hareket çeşidi veriliyor. Buna göre 4 durumda da aracın ortalama sürati ile ortalama hızlarının büyüklüklerini kıyaslayınız diyor. Öncelikle biz sürati bulurken ne yapıyoruz? Alınan yolu geçen zamana bölüyoruz. Peki hızı bulurken ne yapıyoruz? Bu sefer de yer değiştirmeyi geçen zamana bölüyoruz. Burada zamanlar aynı. Niye? Ya bir araç mesela Ankara'dan İstanbul'a gitti. Araç 5 saatte gittiyse 5 saatte gitmiştir. Yani alınan yol bölü zaman yaparken de 5 saat yazacağım. Yer değiştirme bölü zaman yaparken de 5 saat yapacağım. Çünkü aynı araç gidiyor. Dolayısıyla burada delta T'lerin herhangi bir etkisi olmaz. Hangisinde alınan yol daha büyükse orada sürat daha büyüktür diyeceğiz. Diyor ki yatay yolda ileri gittikten sonra geri giden bir araç diyor. Bak burada ileri gidiyorsun, sonra geri geliyorsun. Haliyle alınan yol bunun tamamıdır. Ama yer değiştirme buradan burayadır. Yani hangisi büyük? Alınan yol mu büyük, yer değiştirme mi? Tabii ki de alınan yol. Dolayısıyla alınan yol yer değiştirmeden büyük olduğu için alınan yol da bize sürati gösteriyor. Dolayısıyla sürat hızdan daha büyüktür diyeceğiz birinci durum için. Yatay yolda sürekli ileri giden bir araç. Şimdi yatay yol sürekli dümdüz gidiyor. Dolayısıyla buradan buraya gittiğinde alınan yolu da aynıdır. Yer değiştirmesi de aynıdır. Bu ikisi birbirine eşit olduğunda o zaman biz diyeceğiz ki bunun sürati de hızı da büyüklük olarak aynıdır diyeceğiz. Geldik C şıkkına. Diyor ki bak, derin çukur ve tepelerin olduğu bir yolda ilerleyen araç. Yani böyle gidiyor, derin çukurlar var, tepeler var, böyle gidiyor. Sonuçta bu aracın yer değiştirmesi nedir? Şu kadar. Ama alınan yolu nedir? Daha büyük. Yani burada da alınan yol yer değiştirmeden büyük olduğu için sürat hızdan daha büyüktür diyeceğiz. Çembersel bir pistte dönen araç, mesela araç şu yolu alıyor. Dolayısıyla burada da yine alınan yol büyük ama yer değiştirme buradan buraya, yani daha küçük. Dolayısıyla alınan yol büyükse yer değiştirmeden sürat büyüktür hızdan diyeceğiz. Bu da D şıkkı oldu. Konuyu şöyle toparlayıcı, yazılı öncesinde okumanız gereken bir sayfa bırakıyorum. Burayı siz okuyun arkadaşlar. Geldik doğru yanlış sorularına. Doğru yanlış sorularını sizin çözmenizi istiyorum. Yani size süre vereceğim. Ben sonrasında bunların hepsini işaretleyeceğim. Sen de kaçta kaç yaptığını çözeceksin ve yorumlara yazacaksın. Bakalım kaçta kaç yapıyoruz. Süremiz bitti. Bakalım kaçta kaç yaptık arkadaşlar. Hepsini yazdım. Hatta bazılarının da açıklamalarıyla birlikte yazdım. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır ama bir iki tane hata da olabilir. Önemli değil. Buralara neden öyle olduklarını da detaylı bir şekilde yazmaya çalıştım.
Şimdi artık yazılı öncesindeki bütün konu anlatımlarımızı tamamladık. Sırada ne var? Prova yazılılar var. Yani sizlere provaları da çekeceğim. Yazılıdan 100 almak artık hakkımız olacak arkadaşlar. Çünkü gereken her şeyi yaptık. Şimdi kanala abone olarak öğretmene destek olduysan video hakkındaki düşüncelerini de yorumlara belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok cici bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.